Çözemediğim bir şeyler var hayatımda. Su altı gibi derinlerde, sessizce bekleyen. Dirensem daha ne kadar direnebilirim artık? Nereye kadar gidebilirim gitsem? Aradığım nedir o kentten bu kente? Adressiz yaşamak da sıkar insanı. Gün gelir, gider heyecanlar, istekler, gülümseyişler. Yüreğimdeki denizin suları birden çekilir. Özleyip de vardığım her yerden hemen kaçsam diyorum. Ne aradığımı biliyorum, ne bulduğumu. Bilmem neresinde yanıldım ben bu hayatın. Yüreğimi kabartan o sevinç, şimdi sonsuz bir acı oldu. Taşlar yığılmış önüne en güzel, en anlamlı duyguların. Uçsuz bucaksız bir tüneldeyim ve her yanım karanlık. Koluma giriyor bazı adamlar, bir şeyler söylüyorlar. Kalıplaşmış, sıkıntı verici, güdük. Oysa acı diye bir şey var bu dünyada, ölüm var. Ki yüreğimde bu boşluğu yaratan biraz da odur. Yanı başımda ölüp gitti dostlarım, ben baka kaldım. Gözyaşlarının da bir yerlere gömüldüğü görülmüş müdür? Çözemediğim bir şeyler var hayatımda. Sanki ilk benim duyduğum garip, anlatılmaz duygular. Sürse daha ne kadar sürer bu bilmiyorum. Ölümü ve hayatı yan yana düşünmesini ne zaman öğrenir çocuklar? Sürse daha ne kadar sürer bu bilmiyorum. Ölümü ve hayatı yan yana düşünmesini ne zaman öğrenir çocuklar? Ölümü ve hayatı yan yana düşünmesini ne zaman öğrenir çocuklar?